Evet sayın seyirciler.
Ya tamam konuşuyor.
Güzel mukabele devam ediyor.
Atakan çekil.
Herkes karıştırıyor ya.
Güzel mukabele devam ediyor.
Sen de yavaş.
Emirhan önde, Emirhan'ın son turu var.
Emirhan. Emirhan önde.
Zıplama Atakan. Atakan Atakan.
Ömer yapma şunu. Bizim çocuklara mı yapalım? Oh.
Musab ön, öndekine karıştırıyor.
Anam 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 anam. Ömer önde.
Emirhan gitti.
Ama yine de birinciyim.
Hadi.
Atakan vallahi seni dövüyorum. Kesin param var.
Benim param var benim.
Öbürleri nerede bu arada? Ne zaman harcadın lan artık? Anam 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 anam.
Atakan şımarma.
Anam.
Anam.
Kendime vurdum.
Emirhan kendisine vurdu arkadaşlar.
Şımarmayın.
Hepsini hastayı harcıyorlar.
Kişi seni seviyor.
He?
Sana da getirdim, verdim yok.
Atakan. Atakan.
Ne?
Sessiz.
Vereyim mi aha şunlardan birisini sana?
Ver.
Al.
Atakan sessiz.
Atakan dur.
Benim para borcum var.
Halayı. Yok ya, on lira borcu var.
Ha. Sen bana ver, ben de sana vereceğim evde. Daha param
Sayın seyirciler, Mustafa Atakan'dan dayak yiyor. Bunu herkes izlemeli.
Şımarmayın ya. Ömer Buğra bak.
İsteyim dur hele bir. Enişte dur şunu bir isteyeyim. Enişte ne diyecektim? Ve evi temizleyelim.
Bak dur ya.
Ben üçüncü tur.
Ben üçe geçiyorum o zaman. Üçe geçiyorum ya. Hangi
Yedirdim oğlum Allah kahretsin.
Da bak dur dur.
Atakan şımarma, göndereceğim bak seni yoksa.
Sen bunları bana yaptığını biliyor musun?
İlk kez hiç oynamadım değil mi?
Ben de ilk kez oynuyorum. Ya ikinci kez oynuyorum.
İkinci kez.
Ben bunu kaç kere oynadım Ömer?
Ankara. Ankara. Ankara.
Uy.
Olur şimşek.
Tamam artık Ömer Buğra.
Kendini patlatacağım. Abi bak, oyun bitince dışarıya.